Sevgili izleyenler, bu tartışmaya bir yerinden biz de katılmalıyız. Çünkü önemli bir tartışma, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Türkiye'nin kurucu partisinin tartışması ve Zülfü Livaneli aslında bir tuğla çekmeye çalışıyor, bir şeyler söylemeye çalışıyor ama tam ya ifade edemiyor ya da ifade etmek istemiyor veya çekindiği yerler var ya da mahalle baskısından korkuyor. Ama Zülfü Livaneli'nin yarım ağızda olsa söylediği, söyleyemediği, daha doğrusu aslında söylemek istemediği bazı şeyleri biz söylemek zorundayız. Bakın sevgili izleyenler, Türkiye'de hep tartışıldı. Kim sağcı, kim solcu, solcu kime denir, sağcı kime denir, muhafazakar nedir? Hep bu tartışmalar ola gelmiştir. Ancak ben şahsen, bendeniz de hiçbir zaman Türkiye'de kendini solcu olarak tarif eden Kemalist Atatürkçüleri hiçbir zaman solcu görmedim. Tam tersine onları asıl muhafazakar, asıl sağcı olarak tarif ettim. Neden? Sevgili izleyenler, bir kere şunu belirtmemiz gerekiyor. Dünyada evrensel anlamdaki hakiki sol değişimcidir, devrimcidir, ezilenden yanadır, haksızlıklara ve emperyalizme karşıdır, sömürü düzenini bozmak için mücadele eder. Şimdi Türkiye'ye gelelim. Türkiye, bu dediklerimle Türkiye'deki solun, sol demeyelim de kendini sol olarak tanıtan Kemalizm ve Atatürkçü geçinenlerin maskesini düşürmeye çalışalım. Bakın hemen belirtelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucu kur, e, Cumhuriyet Halk Partisi kuruluş yıllarında tek partili dönemde Türkiye yönetirken C H P, sevgili izleyenler, tam anlamıyla emperyalizme icraatlarıyla hizmet etmiştir. Nasıl hizmet etmiştir? Bir, öyle ki sevgili izleyenler, emperyalizmin şapkasını almıştır, kıyafetini almıştır, yazısını almıştır, kanununu almıştır, yaşam tarzını almıştır ve bir zamanlar emperyalizmin, emperyalizme karşı savaşan Anadolu halkını emperyalizmin kıyafetini giymedi, şapkasını takmadı, kanununu uygulamıyor ve yaşam tarzını benimsemiyor diye C H P cezalandırmaya başlamıştır. Dar ağaçları kurmuştur. Ve C H P o dönemde emperyalizme itiraz eden İslamcı yayın organlarını da, solcu yayın organlarını da kapatmıştır, takriri sükunla yok etmiştir. Nazım Hikmet'i de Sabahattin Ali'yi de cezalandıran C H P'dir. Kemalistlerdir, Atatürkçülerdir. Nazım Hikmet onların yüzünden yurdu terk etmek zorunda kalmıştır. Sabahattin Ali öldürülmüştür, hapislerde yatmıştır. Bunları uzatmak mümkündür. C H P yine kendi tabularını oluşturmuştur. Devrimci ve solcu bir parti tabu oluşturmaz. Tam tersine tabu yıkar. C H P ise tabu oluşturmuştur, dokunulmaz adamlar oluşturmuştur. Eleştiremezsiniz. C H P'nin ilkelerini bile eleştiremezsiniz. Değiştir bile diyemezsiniz. Bugün peki böyle bir partiye değişimci ve solcu denilebilir mi?
Denilemez. En büyük muhafazakar parti de buradan olmaktadır. Çünkü muhafazakar demek mevcut statükoyu, mevcut yapıyı koruyan demektir. Muhafaza eden demektir. C H P kendi statüsünü oluşturmuş, kendi statükosunu oluşturmuş, kendi kutsallarını oluşturmuş. Altı ok başta olmak üzere belli şahısları kutsamış ve bunları ne eleştirtir ne de değiştirilmesini teklif dahi edebilir. Dolayısıyla C H P değişime karşıdır, devrimciliğe karşıdır, akılcılığa karşıdır, bilimciliğe karşıdır. Çünkü bin dokuz yüz otuz ve kırklarda saplanmış kalmıştır. Bundan dolayı solcu ve devrimci asla olamaz. C H P yirmi yedi Mayıs ve on iki Mart muhtıra ve darbelerini desteklemiş, darbeci cuntacılarla hükümet ortaklığını kabul ederek darbeci olmuştur sevgili izleyenler. Ecevit, C H P'nin liderlerinden Ecevit, Gülen'e, işte Zülfü Livaneli'nin dediği gibi Fethullah Gülen'e yer açmış, onu evinde misafir etmiş, onu bağrına basmış, Papa'yla görüşmesinde ona yardımcı olmuş ama aynı Ecevit halkın seçtiği, halkın seçtiği başörtülü bir milletvekiline kabaca mecliste had bildirmeye kaldırmış ve linç ettirmiştir. Sevgili izleyenler. Ve Robert Kolej biliyorsunuz mezunudur kendisi. Yine Zülfü Livaneli'nin ifadesiyle Rockefeller'in içimize C H P'ye yerleştirdiği bir liderdir sevgili izleyenler. Öbür taraftan gelelim Kılıçdaroğlu'na sevgili izleyenler. Kılıçdaroğlu bakın emperyalizm, emperyalizmin sembolü Amerika, İsrail, Avrupa Birliği ülkelerine, küresel güçlere tek kelime, tek cümle kuramamıştır. Zaman zaman hatta onlarla dirsek temasına girip Türkiye'deki iktidarı, milletin seçtiği iktidarı devirmek için devirmek için bazı ortak cümleler bile kurabilmiştir. Yani e, bir anti-emperyalist duruş olmadığı gibi emperyalistlerle Türkiye'deki milletin seçtiği iktidarı devirmek için bazı yolları da mübah görecek hal ve davranış arasına girebilmiştir sevgili izleyenler. Dolayısıyla sevgili izleyenler bakın yine bugün e, korsan kurulan İsrail'i ilk tanıyan da yine C H P'li, C H P'li İsmet İnönü'dür. bin dokuz yüz kırk sekizde maalesef İsrail'i ilk tanıyan, nüfusu Müslüman olan Türkiye ilk Müslüman ülkedir sevgili izleyenler. Maraş, Sivas katliamları yaşandığında iktidarda C H P zihniyeti vardı ya da iktidar ortağıydı. Unutmayalım sevgili izleyenler. Ee, Bir diğer mesele, hiçbir zaman Siyonizm, A B D ve küresel güçlere söz söylemediği gibi tam tersine onlarla işbirliğine gitmiştir. Dolayısıyla C H P aslında hiçbir zaman devrimci ve değişimci olmamıştır. Burada bir çift sözde Zülfü Livaneli'ye söyleyelim. Neden? Çünkü Zülfü Livaneli Cumhuriyet Halk Partisi Baykal, Ecevit ve Kılıçdaroğlu'nu solcu olmamakla suçlarken, özellikle Baykal'ı suçlarken şunu diyor. Baykal Tayyip Erdoğan'ın önünü açtı diyor.
Düşünebiliyor musunuz? Bundan dolayı e, solcu olmadığını iddia ediyor. Yani e, Zülfü Livaneli şu saydığımız sebepleri keşke saysaydı. C H P solcu değildir çünkü kendisi tabular yapmıştır, değiştirilemez maddeler koymuştur. Altı oku tartışamazsınız, C H P'nin kurucularına laf söyleyemezsiniz, değişimci ve devrimci bir parti böyle olamaz demiyor. C H P solcu değildir çünkü emperyalizme laf söylüyor, söyleyemiyor demiyor. E, C H P solcu değildir çünkü C H P mazlumun yanında demiyor. Olmalıdır demiyor. C H P ne yapıyor? Halkın seçtiği Cumhurbaşkanı'nı şiir okuduğu için hapse giren Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a yardım etti diye Baykal'ı suçluyor ve bunun için sağcı olmakla suçluyor. Dolayısıyla e, e, Zülfü Livaneli'nin de maalesef çelişkisi ve yanılgısı buradadır. Anlaşılan o ki Zülfü Livaneli de aslında gerçek bir solcu değildir. Bu açıklamalardan onu anlıyoruz. Dolayısıyla ez cümle C H P ve S H P, D S P gerçekten de solcu olmamıştır. Bir Demirel'den, bir Mesut Yılmaz'dan da hiçbir farkları yoktur. Ha biz Müslümanlar mı? Müslümanlık emin olun dünyanın en devrimci, en değişimci hareketidir. Bunu da belirtelim çünkü Müslümanlık sömürüye karşıdır, emperyalizme karşıdır ve insanoğlunun eliyle oluşturulmuş hiçbir şeyi kutsamaz. Hiçbir şahsı kutsamaz. İnsanların oluşturduğu hiçbir ilkeyi, hiçbir yasa maddesini kutsamaz. Tek kutsadığı insandır. İnsanın mutluluğudur. Dolayısıyla bunu da bu akşam belirtmiş olalım sevgili izleyenler. Tekrar hatırlatalım, C H P'den solcu da olmaz, devrimci de olmaz. Türkiye'deki soldan daha doğrusu, Türkiye'de sol yok daha doğrusu, maalesef yoktur. Zülfü Livaneli de maalesef solcu diyeceğimiz bir aydın kategorisine girmiyor diyelim ve devam edelim.